Merhabalar, Yerküre mantosu deneyiyle karşınızdayım. Bu deney için gereken malzemeler kıvamlı bal ya da şurup, su, iki tane derin kase, iki tane de mantar tıpa. Ben bu kaselerin bir tanesine su doldurdum. Bir tanesine de bal yerine kıvamlı olduğunu düşündüğüm bir pekmez doldurdum. İki tane de mantar tıpam var. Bu deneyde tıpanın hangisinde daha hızlı çıkıp hangisinde daha yavaş yukarı çıktığına bakacağız ve basıncın nasıl değiştiğine bakacağız. Şimdi deneyi deneyelim. Suya koyuyorum ve pekmeze koyuyorum. İkisinde de şu an yüzüyor. Bir basınç uyguladığımda aşağı doğru sudaki hemen hızlıca çıktı, pekmezdeki daha yavaş çıktı. Bir daha denemek ister misiniz? Tekrardan deneyelim. Suya ve pekmeze batırdım. İkisini de bekletiyorum ve aynı anda bıraktığımda bu daha yavaş çıkıyor. Çünkü bunun nedeni su daha kolay akar. Yapışkanlığı düşüktür. Su yere döküldüğünde yayılarak birikintiye dönüşür. Şuralara dökülen sulardan görebilirsiniz. Bal ve şurup kıvamlıdır. Yavaş akar, yapışkanlığı yüksektir. Batırılan tıpa sıvılara bir basınç uygular. Sıvı moleküllerini iter. Tıpayı bıraktığımızda yukarıya doğru basınç nedeniyle yüzeye çıkar. Yapışkanlığı yüksek sıvılarda yukarıya doğru basınç azalır. Tıpa yüzeye daha yavaş çıkar. Az önce de gördüğümüz gibi. Peki bunun daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? Gelin size birkaç bilgi daha vereyim. Üzerinde kıtaların yüzdüğü yerküre mantosunun erimiş haldeki dış katmanında tıpkı kıvamlı bal gibi düşünebilir. Yer kabuğunun ağırlığı mantoya baskı yapar. Devasa kaya kütlelerinin ya da buzul örtülerinin olduğu yerlerde mantonun üzerindeki ağırlık daha da fazladır. İzolastik dengenin sağlanabilmesi için sıradağın alt kısmında bir kök gelişir. Dünya demir ve nikelden oluşan sıcak, katı bir metal çekirdeği olan bir sert silikattan oluşan bir manto tarafından sarılır. Mantonun dış bölümü de kısmen erimiştir. Yani gördüğümüz gibi bu şeyler gibi yer kabuğumuz var. Mantar tıpalar gibi yer kabuğumuz var. İçinde olan sıvı ya da şurup gibi altında da maddelerimiz var. Dünyayı koruyan. Mantonun dış bölümü de kısmen erimiştir. Yanardağ patlamalarında yeryüzüne oluşan magmanın çoğu oradan çıkar. En dış katman yani yer kabuğu altı ile kırk kilometre kalınlığındadır. Sert yer kabuğu tıpkı karışık deri gibi kıvamlı magmanın üzerinde yüzen dev hareketli plakalar halinde kırılmıştır. Bu plakalar çok yavaş ve dolayısıyla bizim fark edemediğimiz şekilde birbirinden uzaklaşır, çarpışır ya da birbirinin yanından geçerler. Beş kıtamız yani Amerika, Asya, Avustralya, Afrika, Avrupa Kalın kabuk parçaları olarak tektonik plakaların ortasındadır. Plakalar hareket edince kıtalar birbirinden uzaklaşır ya da birbirine yaklaşır. Kıtalar böyle olarak düşünelim. Kıtalar hareket edince birbirinden uzaklaşır ya da yaklaşırlar. Kaya katmanlarının birleşip dev sıra dağlarına dönüşürler. Deprem ve yani denizler, deprem ve yeni denizler meydana gelir.